Bakın çiftliğimizin etrafına da döküyoruz. Böyle sokak canları geliyor. Tasmalı tasmalı atmışlar işte. Ah. Yadigar. Gördünüz mü? Kendi köpeklerimiz haricinde onlara da bakıyoruz. Sokaklara atıyoruz bakın kemikleri. Onlar da yesinler nasibini diye. Koca çocuk. Koca çocuk. Oğlum sen ne kadar yakışıklısın maşallah lan. He? E, çiftlikte her yavru senin yavrun lan. He? Kız bırakmadın lan çiftlikte. Tosun. Tosuncuğum. Bak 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 bak. Hay senin o güzel tompak yüzüne kurban olayım.
Yüce dağlar başında mı?
Farelerin hepsini sen yiyorsun değil mi lan? Hı? Hı. Oh. Oh cimcik aldım bak kocaman kocaman.
Zemherinin kışında mı?
Şöyle yiyecek seni. He, mamasını bekliyor galiba.
Yüce dağlar başında mı?
Hı? Nasıl gidiyor tompak? Tompak.
Zemherinin kışında.
Karizma da mı abisi ver. Ver. He, bak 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 nasıl geliyor bak. Ver abisi ver. Gel pompak gel. Pompak ye. Hey karizmaya kurban olurum senin oğlum benim. Al, afiyet olsun benim oğlum.